Değilim abi, ben videonun başından beri hazır değilim yani.
İstemiyorum. Sabahtan beri seninle uğraşıyorum. Bu nedir abi? Yok şöyle saçımı yap. Yok saçım böyle yap. Yok şöyle yap. Oğlum bıktırdın lan bizi. Bu nedir lan? Lan mendilimi aldın oğlum ya. Bir saattir seninle uğraşıyorum lan ben. Sabahtan beri beni titrettin lan burada.
Ne oluyor amına koyayım ya, ben Allah benim belamı versin.
Ben bu gözü takınca
Dengesiz oluyor. Sinir fark ettim.
biraz değil bayağı oluyorum. Hazır mısın?
Değilim.
Ben hazırım.
Tamam.
Eldiven paramı alırım.
Al.
Maske olmuş 100 lira, maske parasını alacağım. Eldiven parasını alacağım.
Akşam akşam 5000'lik olduk amına koyayım.
Çayımı döktün. Red Bull'umu içtin. Bir dakika kucağına oturayım tam olsun oğlum.
O ekstraya girer mi abi?
Yok. O arkaya geçiyor. Masaj artı mutlu son. Şimdi sana masajı yapacağız.
Tamam. Mutlu son istemiyorum ben. Masaj yok.
İstemiyor musun?
<laughs> Masaj olsun yeter. Mutlu sona gerek yok amına koyayım.
İyi, hazır ol.
Ha. Tamam mıyız abi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Amına koyayım, her seferinde kafama tokat yiyeceğim diye korkuyorum. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Ne bağırıyorsun lan? Ben sana bağırıyor muyum lan?
Ne bileyim.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Tamam sakin.
Ne bağırıyorsun lan?
Bak Esenyurt'ta var ya çok kamyoncu arkadaşlarım var ona göre ha.
Ne yapıyorsun? Bir tırlı adam kovalıyorsunuz.
Yo. Pişt. Hepsi burada.
Ne yapıyorsun mesela? Anlatsana biraz.
Vuruyoruz genelde ya.
Vuruyorsunuz.
Hadi ya.
Vallahi.
Allah.
Senin gülüşüne var ya 10 tane adam öldürürüm ha.
Çiçeğim ya. Başlayalım mı?
Hazır mısın?
Bu kez hazırım.
Hazırsın yani.
Evet.
İyi. Başlayalım.
Tamam. Ne yapıyorum? Domalacağım mı?
Dur bakalım. Az sonra ben seni öyle bir... Sen nereliydin?
Ben Samsunluyum.
Yönü Samsun mu, Muş mu, Suriye mi?
Hiç fark etmiyor ya. Türkiye olsun yeter canım ülkem.
Kürtler çok sertler biliyorsun değil mi?
Benim için Türk Kürt fark etmiyor.
Öyle mi? Benim için de fark etmiyor. Biz hepimiz kardeşiz.
Bu ülkede olan bütün herkes benim çiçeğim.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Saçlarını yıkayalım Yasin.
Yok, yıkayalım abi.
Gel kardeşim.
Kardeşim dedi bir rahatlama geldi yalnız ha.
Öyle mi?
<laughs> Korkuyorum amına koyayım ya.
Gel Yasin gel. Gel.
Tamam. Yalnız su gerçekten bu kez sıcak abi. Harbi diyorum su sıcak.
İyi mi?
İyi abi.
Ne tükürüyorsun oğlum?
<laughs> Abi ağzıma bir şey kaçtı da.
Ağzından kaçtı.
Ha. Ne yaptın? Bir kutu şampuan boşalttın oraya.
Ya masaj nasıl yapacaksın abi?
Kafanı sok içine, az sonra gideceğim.
Kafanı sok içine diyor, saksıya mı yatırıyorsun, ne oluyor?
Sen en son ne zaman yıkandın?
Dün.
Hamama ne zaman gittin en son?
Vallahi hiç.
Hamama hiç gitmedin mi?
Bir sefer gittim, o da mutlu sondu işte, Aksaray'da vardı bir tane.
Gittin yani Aksaray'a.
<laughs> Şaka diyorum be abi ya, benim ne işim var ola. Abi samimi söylüyorum, çok güzel yapıyorsun ha.
Hoşuna gidiyor mu?
Harbi diyorum, çok güzel yapıyorsun.
Şu an çok hoşuna gidiyor değil mi?
Şu an gerçekten çok hoşuma gidiyor yani.
Şu an nasıl, iyi mi?
Abi var ya kalktım. <laughs> Harbi diyorum çok güzel lan. Abi bir sessizlik geldi, ben bundan korkuyorum. Ben şuraya ellerimi koyayım da. Abi yüzümü sürmeseydim yine, neyse sürdüm mü yapacağım. Ama bak harbi bak bunu yapıyorsun, bu çok güzel oluyor abi. Ay geliyor. Aa dur. Oğlum çok huylanıyorum lan. Abi böyle kalkıyoruz mu? Yüzüme gelmesin yalnız. Yüzüm çok hassas bu arada. Abi ben ellerimi böyle tutacağım amına koyayım. Dayak yemek istemiyorum. Amına koyayım. Ah siktir. Ah ölürdüm. Abi bütün incini çıkardın amına koyayım.
Nasılsın?
Kötüyüm.
Daha iyi olacaksın, böyle olmaz, böyle olmaz.
Dur dayı dur. Abi beynim sikildi, ben gidiyorum bugün.
Otur otur, daha yeni başlıyorsun.
Kadir Alkan'a gidiyorum ben, sikerim böyle.
Demek Kadir Alkan'a gidiyor ha? <laughs> Demek Kadir Alkan'a gidiyor ha? He? He?
Çok sert vurmadı abi, şey yaparız, YouTube'dan ihtar yeriz.
Tamam, yavaş olalım. Kafanı geri gel, bana bırak, bana bırak. Tamam, şimdi bana bırak, hiç kıpırdama. Evet. Bunlar özel teknikler. Hiç baş ağrısı kalmıyor, gördün mü? Yasin Usta'ma şu an tam bir uslu çocuk oldu. Nasıl hissediyorsun kendini?
Beynim yanıyor amına koyayım.
Nasıl, rahat mısın?
Hayır değilim.
He?
Yüzüme boşalmışlar gibi hissediyorum şu anda.
Gel yıkayalım, gel, daha yeni başladı, gel.
Abi yok sikerim, ben evimde yıkanacağım, bırak. Ben gidiyorum evime.
Gel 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 Yasin gel.
Hayır yok. Ben gidiyorum arkadaşlar. Tavsiye falan da etmiyorum, beynim yandı.
Evet. Ne diyoruz buraya? Erkeksen gel. Bak erkeksen diyorum ha. Sen de gel, sen de sıra sende kameraman sen var ya sen. Gel gel gel. Başın ağrımıyor mu senin? He?
Yok, benim
Hiç mi ağrımıyor? Bak elim ayağım titriyor, görüyor musun? O gitti.
başım gayet iyi.
O gitti. O artık Allah'a emanet. Sıra sana geldi. Yok saçı yıka, yok onu yap, yok şunu yap.
Ben rahatım ya, ben saç maç benim hiç alakam olmaz ya saç.
He? Hiç mi ağrımıyor? Hiç mi ağrımıyor? He?
Hiç.
Peki nasıl ama beğendin değil mi?
10 numaraydı, müthişti.
Hiç hoşuna almadın mı?
Hoşlandım, bir ara zevk aldım da ondan sonra dedim, sonra vazgeçtim.
He. O zaman ne diyoruz?
Dedim abimizin eli ağrımasın, boşa yorulmasın.
O zaman şöyle diyoruz değil mi Samet?
Ne?
İstanbul Avcılar'da en iyi kuaförümüz, en elit mekanımız. Buraya herkesi bekliyoruz. Tokatçı Berber. Saygılar. Gel. Gel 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 sen gel gel. Gel kollarıma gel gel gel. Gel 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 sarıl bana gel gel. Gel. Bitir. Nasıl Yasin?
Abi ciddi ciddi.